Bunu çıkaracağım. Hı? Şuraya artık.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle güzel bir poğaça tarifimiz var arkadaşlar. Burada iki yüz milim bir su bardağı ılık sütümüz var. Şöyle hemen sütümüzü süt şeyimize suyumuzu da koyalım. Şöyle bir su bardağı da suyumuz var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir paket mayamız. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Hafiften bir mayası gelsin. Şöyle bir bardak sıvı yağımızı ilave ettik. Burada beş su bardağı unumuz var. Unumuzun yarıdan fazlasını döktüm. Hemen şöyle tuzumuzu da bir tatlı kaşığı. Hamurumuzu orta şekilde yumuşaklıkta yoğuralım. Hamurumuzu beş dakika yoğuralım arkadaşlar. Hiç bekletmeden şöyle çırptıra çırptıra. Hamurumuza bakın arkadaşlar, kıvamı çok güzel. Kendini toparladı. Şimdi mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzun mayası gelene kadar şöyle iki adet iri patatesimizi haşladım arkadaşlar. Güzelce ezdim. Burada bir adet soğan. Ondan sonra domates salçası, karabiber, toz biber, tuzumuzu da kattık. Bunu da güzelce karıştıralım. İç harcımız hazır dursun.
Şöyle karışımımızı güzelce yaptık. Hamurumuzun şöyle mayası geldi. Bakın pek güzel kabarmış arkadaşlar. Hamurumuzu şimdi şöyle on iki eşit parçaya ayıralım. Yumakları çok büyük yapmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi belki Sümeyye bugün gelecek, Asel'in şeyine götürsün. Şöyle küçük küçük alayım. Beslenmesine koysun. Çünkü ben kilo alıyorum diye yemiyorum. Eşim de yemiyor. Evde kalan da israf olur. Birkaçını komşu komşuya veririm. Kalanı da Sümeyye götürsün. Şöyle kibar kibar küçük küçük olsun. on iki tane alacağım dedim, yumağımı çoğalttım. yirmi tane yaptım arkadaşlar. Şöyle küçük küçük minik minik. Hemen ters tarafını çevirerek açalım. Düz tarafı üst kısmına gelsin. Şöyle patates harcımızdan orta kısımlarına koyalım. Patatesim biraz çok iriydi, çok çıktı arkadaşlar. Bu hepsi gitmez poğaçanın içine. Ne yapalım? Geri kalan da sabah kahvaltısında iki yumurta kır içine ya da böyle sade de kavrulmuş halde yiyebilirsiniz. Çok lezzetli içeride çünkü. Şimdi şöyle üst kısmını az kapatarak dilber dudağı şeklinde kapatıyorum. Bu poğaçalar gerçekten mükemmel lezzetli oluyor arkadaşlar. Hem de pamuk gibi yumuşacık.
Üst kısmını şöyle biraz üzerine doğru şöyle yandan bakınca kıt koyacaksınız. Birbirine eşit olmasın. O zaman güzel kabarır. Bunları hemen tepsime alın. Son hamurlarımız. Bunları da hemen açtık. Hepsini açıp birden kapatınca daha kolay oluyor. Tek tek uğraşmıyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, hangi şehirden katılıyorsanız şehir belirtirseniz sevinirim. Beğeni tuşu, tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdi şöyle kapatalım. İç harcımızı bol bol koyduk. Poğaçalarınızı eğer çocuklarınızın beslenmesine koyacaksanız pişer pişmez arkadaşlar çıkartın. O ılık haliyle buzluğunuza atın. Çıkartınca taptazeliğini geri koruyor. Hemen şöyle bunları da dizelim. Bir on dakika bekleteceğim tepsi mayasını aslında yumurtasını ondan sonra süreceğim. Böyle daha artırımlı oldu. Şöyle bir on dakika tepsi mayasını getirdim arkadaşlar. Burada bir adet yumurtamızın sarısı var. Mayasını kaçırmadan şöyle yavaş yavaş yumurtasını sürelim. Fırınım iki yüz derecede fanlı ayarda pişireceğim. Şöyle yumurtalarımızı sürdük. Üzerine hafiften de susam ekleyelim.
Dediğim gibi fırınımız iki yüz derecede ısındı arkadaşlar. Fırınımızı hemen gönderiyorum. Şöyle poğaçalarımız pişti. Bakın ne kadar güzel kabardılar. Bir tanesini göstereyim arkadaşlar. Alt üstü nar gibi kızardı. Sıcacık daha buhar çıkıyor içinden. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.